Sevgili dostlar merhaba. Bugün içine düşebileceğimiz tuzakların en büyüğünden bahsetmek istiyorum. Suçlamak. Kimi suçlayalım? Kendimizi, eşimizi, annemizi, babamızı, kayınvalidemizi, kayınpederimizi, çocuğumuzu, doktoru, sağlık personelini, eğitmeni, terapisti, ilaçları, aşıları kimi suçlayalım? Suçlayarak nereye varalım? Olan zaten olabilecek olasılıkların içerisindeki en iyisiydi. Bunu kabul etmeye var mısınız? Bunu kabul ettikten sonra harekete geçmeye var mısınız? Harekete geçtikten sonra sonsuz olasılıklar içerisindeki en iyi olasılığı tutup getirmek için çaba göstermeye var mısınız? Hepiniz çok seviliyorsunuz ve her şeyin en iyisini hak ediyorsunuz. Sevgilerimle.